Öncelikle tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok kaliteli Ben on moduna yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, başta görmüş olduğunuz gibi bugün sizlerle birlikte çok kaliteli Ben on moduna sonunda yeni bir güncelleme geldi. Ve bunun yanında tekrardan Ben on modlarının olmazsa olmazı Mehmet arkadaş var. Hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum efendim.
Hoş geldin, hoş geldin. Şimdi aga bana göster.
Hocam.
Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Kanka evet, bu arada ben Berat'ı hiçbir şey bilmiyorken getirdim buraya. Şimdi hocam e, envanterini açtın mı? E, bakıyorum. Kanka bak orada dördüncü kategori var, gördün mü? Dördüncü kategori.
Değil mi?
Bir, bir sol şeyi. Bir solu ha. Kanka bak orada baştaki bir şey var ya, D N A'ya benziyor. Ha, onu alıyorsun tamam mı eline?
Hı.
Sağ tıklıyorsun. Sol mu tıklıyordun?
Olmadı.
Bir, bir tıkla bir şey yap.
Olmuyor.
Saati takman lazım. Saat takman lazım.
Aa, oldu.
Duydun mu sesi?
Evet.
Kanka şimdi e, bak e, V'ye bas. Bak orada e, sağ kliğe basar mısın? Sağ kliğe. He.
Bu ne?
Sol tıkla bakayım.
Lan neredeyim ben?
Seni kim nereye gönderdi bak, bir görüyor musun?
Evet.
Ee, şey Survival'dan çıkman lazım kanka. Bir geri dönüşür müsün? Master Control yaz bir.
Bir dakika, şey mi?
Slash Master Control yaz.
Evet.
Adını yaz sonra.
Lan!
Heh.
Oğlum bu çok havalı.
Evet. Parlıyorum bu arada. Evet.
Aga bu ha, ve bir şeyler var.
Kanka skill'lerini açar mısın? Skill'lerini açar mısın? Kanka bir skill'lerini açmayı denesene. Bir şey, çünkü menü bozulabiliyor bazen, biliyor musun? Bak.
Arkadaşlar kodu yazdık. Açıklama kısmına veririm ben size. Abi açalım her şeyini. Oğlum menü bu arada
Bu arada ekran bozuk olmasının sebebi e, modla alakalı, mod bozuyor hocam.
arkadaşlar bir önceki moddan iyi mi olacak şimdi? Onu bir test edelim bakalım. Öbürünün uzaylı güçlüydü.
Ya sen onu boş ver, sen güçlerini dener misin ya?
Bu güçlü bir şey benziyor. Neyse bak zamanı durdur.
Bir dakika ben survival aldım kendim. Ama neden hocam? Anam.
Tek atıyor lan. Bana bana Warden spamlasana.
Anladım. Ama hocam benim ekran hep fol gitmiş.
iki attı. Warden'a iki attı.
Kanka. Ee,
Kanka ben bir şey yaptım yanlışlıkla da şey.
oh.
Şehir yok oldu da.
Ya boş ver sen.
Hani uzaylı X'in
Kanka e, beş yüz kalbi varmış. beş yüz kalbi varmış.
iki yüz elli vuruyor.
Aynen iki yüz elli vuruyor tek vuruşta. Tek vuruşu.
Ö öbür uzaylı X de öyle bir şey vuruyordu sanki.
Bir şey skill'lerini dener misin hocam?
Ee, bir tane köprü yıkılmıştı. Köprü yeniden şey yapmıştı.
Köprüyü düzeltmiş yapacaktı, evet evet evet.
Aynısını yaptım da.
Bu arada ben senin yanına yaklaştıkça e, fovum düşüyor, biliyor musun?
Her şeyin içten geçebiliyorum.
Fark ettim. İzliyorum
Bak ben mesela şey de yapabiliyorum.
onu. Şey, time set day falan mı çekebiliyorsun?
Evet bak mesela şunu da yapabiliyorum.
Kendini.
Ya bu menü zor.
Dimension. Bir dakika, Dimension Travel diyor.
Yağmur yağdırıyor.
Dimension Travel şey. Boyut değiştirebiliyorsun galiba. Nether'a falan gidebiliyorsun.
Nasıl yapacağım?
Bak dime-, en altta bak, en altta. Dimension Travel. Aha.
Harbiden de öyle. Mesela mesela bak.
Bassana bir ona. Evet. Overworld.
Mesela bu ne?
Null Void mi?
Uzaylı saatten uçabiliyor. Oğlum çok havalı lan.
Adamlar Null Void yapmış.
Null Void'e de gidebiliyorum. Oğlum uzaylı X harbiden olmuş bundaki ha.
Bu cidden uzaylı X bu arada. Ve şeyi söylemiş miydim? Ee, modun bu kısmını yapan eleman bir Türk.
Evet. Evet. Bu, bu da çok gurur verici bir şey.
Evet evet.
Adam bak bunu bile düşünmüş. Bak, elin yabancısını görüyor musun? Onun yaptığında böyle bir şey var mıydı abi?
Ha yok. Aa, Türk yapınca oluyor işte.
Tabii ki de oğlum, hayırdır bak. Ben, yalnız ben yanlış ışınlanmam lazım. Beni nerede başlattı lan? Ha, şehrin hemen dibinde başlatmış beni.
Hey kanka, o, e, gittin ya şeyde, Null Void'de bayağı bir.
Ha?
İşte ondan bak, e, boyut şeyi Nether'daki olay. Anladın mı?
Nasıl yani?
Hayır, mesela Nether'da sekiz blok gidiyorsun, e, Overworld'da on altı blok oluyor ya. O mantık.
Aa, harbi lan. Ben dur yanlış ışınlanayım be. Ha, eyvallah.
Geldim gel ben. Gel.
Oğlum çok havalı lan. Aga yalnız şu çok O P bir şey bak. Mesela bak gel yanıma. Yanıma ışınlansana bir.
Ben şeydeyim kanka, Spectator'dayım, izliyorum seni.
He bak şimdi burada bina var ya.
Evet. İzliyoruz.
Bir dakika. Artık o bina <laughs> yok.
Ey maşallah. Ey maşallah. Hep,
Binadan deli kafası. Oha şaka yapıyorsun. Bina sonuna kadar delik açtım. Peki ben bunu yerin dibine yapsam katman kayasına kadar gider mi lan?
hep bu kadar. Denesene bir, çok merak ettim şu anda. Cidden çok merak ettim.
Şimdi aga hemen deneyelim. Oyun kastı. Oyunu kastırdı.
Oyunum kastı.
Tamam tamam düzeldi düzeldi düzeldi.
<laughs> Oyun crash verdi.
Harbiden de ulaştı. Benim oyun crash'ım de harbiden de ulaştı. Arkadaşlar bu arada <laughs> haritanın biraz içinden geçmiş olabilirim.
Bir şey
Olabilir öyle şeyler. Bak mesela nerede ben bir bak. Mesela kanka bak. Ben buradan bak şuradan geleyim.
Heh.
Karşıya kadar yapacağım buradan. Bakayım ne kadar gidecek.
İzliyorum abi seni. Allahu Ekber.
Uzaklaşalım biraz.
Bir dakika, ben gidiyorum şu an.
Bakayım sonu yok galiba. Ay var ama çok oğlum.
Berat, Berat.
Heh.
Bir şaka yapsam şey olur mu?
Heh.
Etki olur mu?
Şöyle bakayım duruma göre. Ben burayı keserim. Şöyle bakayım.
Aşkım ilkim sensin ya.
Aynen. <laughs> Bunu oğlum girmeye kalmamış buraya. Abi giremiyorum. Boyum çok uzun. Uzaylı X tam uzaylı X'te.
Daha çıkmadı ya.
Hem her şey yok. Öbür uzaylı X gibi tam da öbür, öbür uzaylı X'te tam olduğunu hissettirmiyordu.
Hı hı.
Ama elimizdeki en güçlü uzaylı X oydu.
Onun full Celestial Sapphire var burada şimdi.
Kanka sağ tık yapman lazım.
Ha pardon. Başka ben mesela diğer uzaylılar almak için hangi kodları kullanmam lazım? Bu arada arkadaşlar şey merak ediyor olabilirsiniz. Neden klasik Omnitrix'in uzaylıları var fakat niye rekabetik Omnitrix var bizde? Bunun neden arkadaşlar bir, bir tane texture pack kullanıyoruz. Bunu da size bir dahaki videoda göstereceğim nasıl kurduğumu. Dın dın.
Ee, bir şey yapsana. Elmas kafeye dönüşüp bir F beş bakar mısın?
Tabii ki de. Bir dakika lan, ben yanlışlıkla şeyi açtım.
Yanlış oldu. Yanlış şeyler yaptın hocam. Heh. Heh.
F beş atayım. Hadi canım. Bir dakika bir dakika, bu böyleyse şu nasıl?
Ateş topu da farklı falan filan.
Ateş topunu dur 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 ateş topunu yemişim.
Bu da farklı.
Hadi canım.
Texture Pack'ten dolayı e, kaynaklı bu arada.
Dönüşmesi de şey olmuş.
Hı hı.
Ateş topu da şey biraz daha kararmış.
Ko ko koyu evet.
Oğlum bir yamuluyor lan, niye öyle oluyor neyse.
Hocam Texture Pack de yeni. <laughs>
Abi her şey yeni ama. Şimşek kız hala aynı hala. Neyse yapacak bir şey.
Ama bak şey, e, Omnitrix yeşil fark ettiysen. Gri değil.
Nasıl gerektiği gibi oğlum.
Şeyi. Evet. Ee, bak sana bir şey verdim. Bir basar bakar mısın Omnitrix'ine? İkinci sayfaya geç bir. İkinci sayfa. Saat. Ha.
Hadi. Hadi.
Sol tıklar mısın ben?
Hadi canım. Oğlum çok havalı lan.
Uçar mısın? Uçar mısın?
Oğlum uçuşu da çok havalı lan.
Ee, ve şey, e, bir de sun, bunun da sunucuyu çöktürecek bir şey var. Yere iner misin be? Heh.
Hı?
Kanka, şimdi B var ya B. B'ye basılı tutar mısın?
Hı?
Benim üstüme yapma hocam.
Evet. P C patladı. Evet. Seni...
Benim üstüme yapmayaydın iyiydi.
Oğlum bu ne? Bu hala devam ediyor.
İşte e, bu da sunucu çöktürüyor bayağı.
Ay bana bir şey olmadı.
Benim çöktü çünkü benim üstüme yaptı. Ee, V'si ne yapıyor bir bakar mısın? Kanka dur yapma yapma.
Allah bana benim P C'ye bir şey olmuyor.
V'si nefes üflüyor işte.
Üflemesi de bayağı havalı. N'si görünmez oluyor. Bu arkadaşlar görünmez olunca Omnitrix gözüküyor. O nasıl oluyor ben de bilmiyorum.
E, görünmez olunca gözüküyor, görünmez değilken gözükmüyor.
Oğlum oyun kastı lan. Çok çok kastırıyor bunlar.
Değil
Az önce
Ee, şimdi dur başka bir şey vereyim sana.
ver bakayım abisi.
Ee, yani bu uzaylıyla pek alakamız yok ama. Ee, bu biraz bozuk bu arada, bunu vermeyin, bekle. Düzgün bir şey vereyim.
Uzaylı X'im gitmiş. Uzaylı X'im gitmiş.
Ee, uzaylı verince gidiyor kanka. Bak bu olur musun?
Atomix.
Evet.
Skill'lerini açalım bir. Canım de bunda power bozuk ki.
Ee, kanka hepsinin bozuk ya. Mod hatalı. Niye bilmiyorum. Hatalı mod.
Na nasıl? Bunun bir şey yok mu lan şimdi? Bir skill yok mu?
V'ye falan bas. Sağ tıkla.
Yok.
V'ye V'ye bas, sağ tıkla.
Olmuyor valla.
Sol tıkla. Olmuyor mu?
Yok aga, daha beta'da belli. Uzaylı X alayım ben geri ya. Veya uzaylı X'i mükemmel olmuş ama mükemmel olmuş ya. Oğlum ses bile çok güzel lan.
Yok, onun sesi mükemmel ya.
Alien X.
He.
Ay bas skill'lerim açılmış lan.
Aa bu arada.
Bütün skill'lerim açılmış lan.
Aa. Aa.
Evet bak bak şu da var bak.
Mükemmel, mükemmel.
En sevdiğim skill.
Aa telekinesi.
En sevdiğim skill.
Tele
Hatırlar mısın bunu? <laughs>
Yani eski moddan hatırlıyorum ama bunda istediğini yapamaz.
Zınk.
Yapma.
Zınk.
Yapma.
Zınk. Yok lan bu çökertmez. Al canım.
Teşekkür ediyorum.
Abi çökertmedi lan. Tamam bu güzel olmuş.
Bir şey. Bir dakika, hepsi aynı yerde. Bir tek dener misin?
Bu o kadar vurmuyor lan.
Evet. Evet, şu an farklı.
Bir dakika ben bu ben bu son vardığına bir hediye vereceğim.
Yani he. <laughs>
Oha.
Yani hediyeni kabul etmedi gibi.
E, kabul etti şimdi.
Etti. Şu an etti. Şu an etti.
Kabul edecek oğlum, hayırdır.
Tamam.
Şimdi başka hangi skill'i kaldı? Tenekinesi. Aa. Ne oldu?
Ne yaptın? Bir şey yapmadın gibi.
Hareket et bakayım.
Survival'a geçeyim bir dakika. Survival'a geçeyim. Geçtim. Şimdi yap.
Hareket et bakayım.
Aa! Yo, ediyorum lan.
Allah Allah.
Ha. Sen basınca duruyor lan. Kank kank. Kank ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Lan kara deliğe basınca bütün skill'lerim gitti lan.
Berat blok kıramıyor.
Ya canım benim ya. Dert ettiği şeye bak ya.
Daha ben geldim. Hocam bütün skill'ler kullandı ama bitti mi?
Son bakayım. Az kaldı bak. Böyle bir skill de var. O süper hız.
Geldim. Süperiz.
Bakalım başka ne var?
Az önce bu skill'lerin açıktı senin.
Yok bak şu açık değildi bak mesela.
Ha, bunlar açık.
Ne oldu şimdi?
Kendine.
Ne oldu lan? Boyutum arttı.
Jump up. Ha, ben zıpladı sandım. Merhaba.
Wavic'ten daha büyüğüm. Wavik otursun. Bu da görünmezlik işte. Tamam bütün skill'leri test ettim aga. Ama şu çok hoşuma gitti bak.
Hangisi?
Şu.
Büyüme.
Evet. Wavik gibi hissediyorum şu an kendimi.
Abi. Aşağıdayım abi, aşağıda. Ha. Merhaba.
Abi füzyon Wavic'le versus gelir mi? Gelir kardeş.
<laughs> Abi.
Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Bugün elimden geldiğince bu Ben on moduna yeni gelen güncellemeyi tanıtmaya çalıştım. Güncelleme bana soracak olursanız arkadaşlar bayağı güzel olmuş. Yani uzaylı iki falan çok beğendim. Atomic'in umarım ki şey olur, skill'leri gelir de onu da bir deneme şansımız olur. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın.